Dağcı, bisikletçi, gezgin. Daha önce iki kez bisikletiyle Everest'e tırmanan Muharrem Aydınırmak
Bu kez dünyanın en zorlu dağı K2'ye yine bisikletle tırmanmak için bu sabah yola çıktı.
Türk bayrağını K2'nin zirvesine taşıyacak. Üstelik bunu bisikletle yapacak.
Muharrem Aydınırmak daha önce bisikletiyle Everest'e çıkmıştı. Bu kez hedefinde K2 Dağı var.
Şimdi ekrana getireceğimiz Muharrem Aydınırmak dünyanın zirvesine, yani Everest Dağı'na bisikletiyle çıkan ilk isim oldu.
Muharrem Aydınırmak Türkiye'ye yeni bir rekor daha kazandırma yolunda. Şimdiki hedefi ise dünyanın en yüksek ikinci dağı.
Dünyanın en yüksek noktası Everest'te bisikletiyle çıkan ilk kişi unvanı bir Türk'ün oldu. Muharrem Aydınırmak'ın şimdiki hedefi yine zorlu bir dağ ve bu kez tırmanışını çocuklar için yapacak.
Muharrem Aydınırmak, Everest'te bisikletle tırmanan ilk insan. Irmak şimdi yeni bir rekor peşinde. Bu kez dünyanın en zorlu dağı olarak bilinen K2'yi gözüne kestirdi.
Daha önce Everest ana kampa kadar giden Türk bisikletçi Muharrem Aydınırmak yeni bir rekor peşinde.
Muharrem Aydın dünya dağcılık tarihine ismini hep ilklerle yazdırmıştı. İki kez Everest'e tırmandı. Şimdi ise zorlu bir yolculuk bekliyor kendisini yine. Kendisine soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasıl bir yolculuk olacak? Sizden dinleyelim.
Muharrem Aydınırmak, hoş geldiniz öncelikle. Kısaca hikayenizden bir bölüm aldık.
Gerçek bir zafer, bir Türk'ün zaferi. Bisikletle Everest'e tırmandı. Üstelik iki kez tırmandı.
Muharrem Aydınırmak tek başına zirveye, bisikletle Everest'te diye de bir kitap yaptı. Bu kitap şu anda satışta mı?
Muharrem Aydınırmak Everest Dağı'na bisikletiyle çıktı. Bu önemli çünkü bu işi ondan önce yapan olmadı. Muharrem Aydınırmak daha önce bisikletiyle Everest'e çıkmıştı.
Bu kez hedefinde K2 Dağı var.
Muharrem Aydınırmak Türkiye'ye yeni bir rekor daha kazandırma yolunda.
Şimdiki hedefi ise dünyanın en yüksek ikinci dağı.
Yolculuk öncesi Taksim Meydanı'nda basın toplantısı yaptı.
Irmak'ın şimdiki hedefi dünyanın ikinci yüksek dağı K2'ye de bisikletle tırmanmak.
Bisikletle nasıl tırmanılır? Kafada taşıyarak, sırtta taşıyarak. Ben Pakistan'a gidiyorum, oradan da K2'ye tırmanışa geçeceğim. Buradan İstanbul'dan İslamabad'a yaklaşık olarak 5300 kilometre. Dünyanın ikinci büyük dağı, en uzun ikinci büyük dağı, aynı zamanda zorlukta birinci bir dağ.